Tarih 1630'ları göstermektedir. Devlete 4. Murat hüküm sürmektedir. 1630'lu yıllarda İstanbul'da yaşanılan büyük yangın sebebiyle tütün içmek yasaklanır. Meyhaneler o dönemde isyana meyilli Yeniçerilerin toplanma yeri olduğu için içki içmeyi de yasaklar. Bu yasaklar elden giden devlet otoritesinin bir nevi yeni göstergesidir. 4. Murat bu sebeple yasaklara karşı çok sert uygulamalar gerçekleştirir. Özellikle bizzat kendisi geceleri tebdili kıyafet ile çıkar, yasaklarına uyulup uyulmadığını kontrol eder. Yine böyle günlerden bir gün 4. Murat tebdili kıyafetle halkın arasına karışır. İstanbul'un iki yakası arasında gelip gitmektedir. Bu sebep bir sandala biner. Tesadüf o ya, tam da yasağı delen biriyle karşılaşır. Sandalcı ile sohbeti ilerletmiş. Kim olduğunu sormuş. Sandalcı bana Remmal Ahmet Ağa derler diye yanıtlamış. Remmal kelimesini bilmeyenler için bir nevi falcı olduğunu açıklayalım. 4. Murat meraklanmış. Madem böyle bir yeteneğin var, sana bir soru demiş. Şu an padişah nerededir? Remmal elbette demiş. Bir remil atmış. Remil kum falı demektir. Kumdaki çizgilere, noktalara bakarak yorum yapılır. Remmal şu anda padişah derya üzerinde demiş. 4. Murat'ın Remmal Ahmet Ağa'ya kanı kaynamış. Biraz ilerlemişler. İlerleyince denizin içerisine istiflediği şişelerden birini çekip çıkarmış Remmal. Padişahtan rahat yok, böyle gizli gizli içiyoruz işte demiş. Sen de ister misin diye kibarlığından ödün vermemiş. Teklifini etmiş. 4. Murat bozuntuya vermemiş. Teşekkür etmiş. Ama demiş yasak değil mi? Ya padişahın adamları görürse halimiz nice olur. Remmal denizin ortasında karanlıkta bizi kimsecikler göremez demiş. İçkisinin yanında bir de tütün yakmış. Yine kibarca teklif etmiş. 4. Murat daha fazla sabredememiş. Sormuş. Peki padişah tam olarak nerede? Hünerin buna da yeter mi? Söyleyebilir misin? Remmal bir remil daha atmış. Bakmış, bakmış. Gördüğü şeyden emin olamamış. Titrek bir sesle buna göre padişah şu an bir sandalda. Hatta bu sandalda görünüyor. Ben padişah olmadığıma göre padişah 4. Murat sizsiniz. 4. Murat hiddetle kalkmış. Remmal Ağa demiş, sana bir şans veriyorum. Ben şimdi İstanbul'a gireceğim. İstanbul'a hangi kapıdan gireceğimi bilirsen serbestsin. Eğer bilemezsen kellen gider. Remmal Ağa korkuyla emir ferman padişahımızındır. Ama ben söylemesem de yazarak versem olur mu demiş. Sonuçta ben doğru bilsem dahi fikrinizi değiştirip başka kapıdan girebilirsiniz demiş. 4. Murat doğru demiş, hak vermiş. Teklifi kabul etmiş. Remmal Ağa bir kağıda yazmış ve padişaha vermiş.
4. Murat karaya ayak basar basmaz adamlarına tez gidin, surda bir gedik açın. İstanbul'a oradan gireceğim demiş. Adamlar kazma kürek çalışmışlar, suru delmişler. 4. Murat İstanbul'a bu yeni kapıdan girmiş. Girer girmez de Remmal Ağa'nın notunu açmış okumuş. Yeni kapınız hayırlı olsun padişahım. İşte İstanbul'daki yeni kapının hikayesi de buradan gelir. Çünkü remil ilmi sanılandan çok daha önemlidir. Çok eski zamanlarda kağıt henüz yaygın olarak kullanılır olmadığından atılan remiller kum üzerine yazıldığı için ismi remil ilmi olarak kalmıştır. Kağıdın icadından sonra atılan remiller aynı sistemle kum yerine kağıt üzerinde yapılmaya başlanmıştır. Remil atmada kolaylık olmak üzere bazı memleketlerde zar kullanılmıştır. Şöyle ki remil attırmak isteyen kimselere 16 kere zar attırılarak gelen zarın tek veya çift oluşuna göre remil denklemi düzenlenerek sonradan yoruma geçilir. Sözlükte kumlu arazi manasına gelen remil kelimesi terim olarak da kaybolan bir şeyin yerini bulmak ya da merak edilen bir işin sonucunu öğrenmek maksadıyla kum üzerine çeşitli çizgilerin çizilmesiyle fal bakmak demektir. Aradan uzun zaman geçmesine rağmen kum yerine daha çok kağıt ve tahta kullanıldığı halde yine de remil ismi değişmemiştir. Literatürde hattü reml gibi görülen adın yanında darp kelimesinde ona yakın ya da ona benzer manalardan geçer. Türk dilinde ise remil dökmek, remil atmak denilmektedir. 12. yüzyılda Arapçadan Latince'ye yapılan tercüme çalışmalarının neticesinde ilmü reml karşılığı olarak İspanya'da kullanılmış, oradan Batı dillerine yayılmıştır. Müslümanlığın kutsal kitabı Kur'an-ı Kerim'de bulunmayan remil kelimesine hadislerde, terimlerde sözlük manasına gelir. İbn Abbas, remilin kahinler aracılığıyla gerçekleştirilen bir işlem olduğunu söylemiştir. Remilciler bu falın gerçeğinin Hazreti Adem, Hazreti İdris, Hazreti Lokman ve Hazreti Danyal peygamberlere dayandığını söylemektedir. Dolayısıyla caiz olduğunu belirtmektedirler. Rivayet olunduğuna göre cahiliye devrinde remil uygulanmaktaydı. Fal baktırmak isteyen biri remil ücretini peşin öder ve remilciye remil atmasını söylerdi. Yanına bir çocuk alma şeklinde talep sahibiyle birlikte kumlu bir yere giden remilci, kumun üzerine seri bir şekilde çeşitli çizgiler çizer, daha sonra çizdiği çizgileri ikişer ikişer sildiği esnada çocukta tekerleme şeklinde çeşitli cümleleri telaffuz ederdi. Geriye çift çizginin kalması demek, niyet edilen şeyin neticesinin iyi ve uğurlu olacağı, Tek çizginin kalması demek ise kötülüğün ve uğursuzluğun olacağına işaret edilmekteydi. Arap dünyasında oldukça yaygın bir şekilde kullanılmakta olan remil ilmi zaman içerisinde diğer kültürlere de geçmiş ve bu arada çizgileri Batlamyus astronomideki 12 burca benzetilerek 16 hanelik şekillere çevirmek ve yıldızların konumunda söz konusu olduğu gibi uğurlu ve uğursuz kabul edilen haller ile belirlenmiştir. Tarihin çeşitli dönemlerinde çeşitli gruplar bunu bir meslek haline getirerek geçim aracı yapmış ve remil kurallarını ve kriterlerini ortaya koyan çeşitli eserler ortaya koymuşlardır. Remil atma neticesinde oluşan 16 satır ve 4 temel şekilden yola çıkarak gerçekleştirilir. Remil şekilleri ya da desenleri aslında 16 tanedir. Diğer 12 tanesi ilk deseni meydana getiren temel desenlerden ve şekillerden çıkarılmaktadır. Orta Çağ'da bir ilim olarak kabul edilen remil, o zamandan itibaren yaygın bir şekilde uygulanmıştır. Bilinen en büyük remmaller 13. yüzyılda yaşayan Kuzey Afrikalı Ebu Abdullah Muhammed, bazı rivayetlere göre Suriyeli, bazı rivayetlere göre de Mısırlı olan Müellif Abdullah bin Mahfuf'tur. Osmanlı döneminde 16. yüzyıl divan şairlerinden Zati'nin önce Beyazıt Camisi'nin avlusunda, daha sonra da İbrahim Paşa Hamamı yakınlarında bulunan bir dükkanda remil ilmi ile uğraştığı bilinmektedir. Ve yüzyıllar boyunca birçok hikayeye konu edilir. Bunlardan biri de İstanbul'un fethinin hemen üzerine gerçekleşir. Görkemli bir büyük savaş sonucu fethettiği İstanbul içerisinde alayı ile gezintiye çıkan Fatih, Ayasofya önlerine geldiğinde derinlerden bir inilti sesi duyar. Yanındakilere talimat vererek derhal bu sesin sahibinin bulunup huzuruna getirilmesini emreder. Sesin sahibi bulunur, Fatih'in huzuruna çıkartılır. Saçı, sakalı birbirine karışmış, pejmürde halde bir keşiş zindandan çıkarılarak getirilmiştir. Fatih keşişe sorar: "Niçin hapsedildiniz?" Keşiş, kuşatma hazırlıkları sırasında Bizans İmparatoru Konstantin beni çağırıp İstanbul'u Türklerin alıp alamayacağını söylemem için remil atmamı söyledi. Remilde İstanbul'un Türklerin eline geçeceğini söylemem üzerine Konstantin kızarak beni zindana attırdı der. Bunun üzerine Fatih, İstanbul'un Türklerin elinden çıkıp çıkmayacağına dair remil atmasını ve doğruyu söylerse mükafatlandıracağını söyler. Keşiş remil atar ve şöyle der: İstanbul Türklerin elinden harp ve darp ile çıkmayacak. Ancak öyle bir zaman gelecek ki elinizdeki araziler satılacak, vakıf malları talan edilecek. Bu suretle İstanbul Türk malı olmaktan çıkacak. Bu sözler üzerine Fatih Sultan Mehmet ellerini havaya kaldırarak "Fethettiğim yerleri ecnebilere satanlar Allah'ın gazabına uğrasınlar" diye dua eder.